Murat nerede Murat? Nerede?
Hanımefendi lütfen.
Kocam nerede?
Sakin olun lütfen, bağırmayın, yatın lütfen.
İyiyim ben, bir şeyim yok. Bırak beni. Murat nerede?
Bakın lütfen biraz
Murat iyi mi? Kazada o da vardı. Söylesene Murat nerede?
Tamam tamam, birazdan doktor gelecek, onunla konuşursunuz, tamam mı lütfen?
Çek ellerini üstümden.
Ama bakın beni zor durumda bırakıyorsunuz lütfen.
Ah! Bırak beni! Nerede? Murat nerede? Kocam nerede benim? Bak kazada o da vardı. Murat nerede? Söylesene Murat nerede?
Tamam lütfen sakin olun lütfen. Bakın bir kaza geçirdiniz, kafanızı vurdunuz. Lütfen dikkatli olmanız lazım. Yatın lütfen.
Kocamı bulmak istiyorum ben. Kocamı bulacağım ben. Bırak beni. İyiyim ben. Bırak beni. Bak neden söylemiyorsun hala? Nerede Murat?
Bakın.
Murat iyi mi? Murat'a bir şey mi oldu?
Tamam sakin olun. Nöbet yeni aldım, bilmiyorum.
Ben bulurum kocamı, çekil.
Hayat Hanım. Hayat Hanım bakın tansiyonunuz düşük. Kalkmamanız lazım lütfen.
Git başımdan, işin yok mu senin?
Hayat Hanım dedim size, iyi misiniz?
İyiyim ben bak ben iyiyim. Bana öyle bakma. Murat'ı söyle bana. Yalvarırım Murat'ın yerini söyle, ben iyiyim. Murat! Sen söylemiyorsun bir şey oldu. Murat'a bir şey oldu söylemiyorsun. Murat'a bir şey oldu söylemiyorsun. Murat'a bir şey oldu. Hayır. Murat'ı söyle.
Sakin olun Hayat Hanım lütfen.
Doktor bey, mavi kod, trafik kazasından gelen hastayı kaybediyoruz.
Ne demek ters gitti ya?
Ters gitti işte Derya Hanım. Kaza oldu. Büyük bir kaza. O adam...
Kim? Kim o adam dediğin kim?
Murat.
Murat Bey mi? Derya Hanım siz nasıl?
Bana bak! Benimle konuşurken ağzından çıkana dikkat edeceksin. Siz de öyle.
Ne oluyor ya?
Çenenizi kapalı tutacaksınız.
Derya Hanım, o kadar uzun boylu değil. Sonuçta beraber iş yapıyoruz. Biz yanarsak seni de yakarız. Haberin olsun.
Ona hiçbir şey yapamazsınız. Siz onu tanımıyorsunuz.
Oya kes sesini! Siz de beni tehdit edip duracağınıza bana doğru düzgün ne olup bittiğini anlatın. Ne işi vardı Murat'ın orada?
Karısı Emre'nin arabasındaydı. Takip etti, engel olamadık. Emre'nin arabasının freni patlayınca da...
Allah kahretsin ya. Allah cezanızı versin beceriksizler. Of. Neredeler şimdi?
Hastanede.
Başımıza gelenlere bak ya.
Öldüler mi? Doruk, oğlum sen ne zaman geldin eve?
Beni boş ver de bu hastane muhabbeti ne?
Önemli bir şey değil canım. Önemli olsa ben seni aramaz mıydım?
Bu arkadaşlar kim?
E, Oya'nın kuzenleri. Ben de şimdi tanıştım. Oya'nın amcası rahatsızlanmış, hastaneye yatırmışlar. Ama şimdi durumu iyi, değil mi?
İ- İyi iyi. Atlattı çok şükür. Yarın çıkaracağız hastaneden, merak etmeyin.
E bağırıyordun az önce, sesin salona kadar geliyordu.
E, ama haksız mıyım? Oya haberi duyar duymaz başladı ağlamaya, ben de kızdım işte.
Kusura bakmayın Derya Hanım, boş yere telaşlandırdık sizi de.
Hadi oğlum, hadi sen git yat. Yorulmuşsundur. Hadi git. Bak bir şey yok, rahat ol. Murat yaşıyor mu diye sordum size.
Kaza nasıl oldu Hayat Hanım?
Murat nerede?
Hanımefendi lütfen soruma cevap verin. Kaza nasıl oldu?
Kocam nerede? Niye söylemiyorsunuz?
Hanımefendi kocanız burada değil. Sizi hastaneye bıraktıktan sonra ortadan kayboldu.
Yalan söylüyorsun. Murat beni bırakıp gitmez ki. Burada, burada ben biliyorum. Bu hastanede bana doğruyu söyleyecek bir kişi yok mu?
Size doğruyu söyledim.
Hala yalan söylüyorsun. Bak, bak söyle. Durumu ağır mı? Öldü mü? Bir şey mi oldu? Söyle. Bak kaldırabilirim. Yanında olmak istiyorum.
Ya ben size neden yalan söyleyeyim? Kocanız gayet iyiydi. Eşyalarınızı ona teslim edip kazanın nasıl olduğunu öğrenecektim. Tutanak raporunu almaya gittim, döndüğümde yoktu.
Saçmalama. Murat, Murat Sarsılmaz beni bırakıp gidecek. Hem de yaralıyken.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Eşinizin eşyalarını getirdim.
Teşekkürler.
Beni burada bekleyin. Ben bir tutanak formu alıp hemen geliyorum. Kaza hakkında size sormam gereken birkaç şey vardı.
Tamam tamam ben karım uyanana kadar gitmem bir yere zaten, merak etmeyin.
Hayat sen ne yaptın? Ne yaptın da bu adam sana hisseleri vermeyi kabul etti? Karım nasıl?
Merak edecek bir durum yok. Sakinleştirici yaptık. Uyuyor şu anda.
Görebilir miyim kendisini?
Tabii tabii.
Beyefendi kanamanız var. İyi misiniz? Gelin bir bakalım.
Yok ya, önemli değil. Öyle ufak bir sıyrık. Siz karımı iyi yedin yeter.
Peki, geçmiş olsun.
Karınızın durumu iyi. Yarası yok. İç kanaması yok. Sadece trafik kazasının psikolojik travmasını yaşıyor. Bu da doğal. Sakinleştirici verdik ve bizim kontrolümüz altında. Merak etmeyin, uzun süre burada kalmayacak.
Teşekkür ederim.
Bir de arabadaki eşinizin yanındaki bey tanıdığınız biri miydi?
Ortağım.
Hmm, öyle mi? Maalesef onun için iyi bir şey söyleyemeyeceğim. Hayati tehlikesi var. Başına darbe almış.
Daha açık söyler misiniz?
Yani beyin kanaması geçirme riski var. Bir süre burada kalacak. Uyutacağız. Bu arada bana soracak olursanız siz de yaranıza baktırın. Belki cam parçası kalmış olabilir içinde.
Baktırım baktırım. Ben karımla yalnız kalabilir miyim?
Peki. Kısa kalın ama. Geçmiş olsun.
Hayatım, dünyam, neden, neden bu hale gelmemize izin veriyorsun? Ne işin vardı o arabada? Kalmadı hayat. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Ne olur bir şey yap.